Birebir maç. Maç yap. Henüz sağlık diğer. Evet hadi. Kaptan Luasu. Su, Luasu. Stadyum. Arena. Kafes ne lan? üç oyuncu yedek. altı oyuncu. Ha. Uzatma var. Çok uzatma olmasın. Beyler başlatayım mı? Hadi başlatıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Başladı. U u u u u. E, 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 e. U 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 u. Kazanacağız. Hadi aslanlarım, hadi. Fatih Terim.
Maç öncesi oyuncuların kondisyonları gayet iyiydi. Bugün harika bir müsabaka yaşatacaklarından eminiz.
Her zaman her yerde King of Jungle. Haydi. Dalın. Dalın aslanlarım. Dalın. Luisao.
Müdahale hedefini buldu.
Umut. Umut. Umut atmışsın. Umut'un pası Doğan'a. Doğa. Okan. Okan. Okan çekti. Okan.
Hiç fena bir hareket değildi.
Doğa. Vur.
Haydi.
Uçu. Offside. Offside.
İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Sus oğlum ya.
İki takım da orta sahayı ele geçirme peşinde. Hücumdan savunmaya geçişler çok hızlı. Offside tuzağına dikkat. Haydi.
Umut gol!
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 Harika bir bitiriş.
Gol!
Harika bir vuruş.
Umut! Umut! Gol!
Sanırım bunu daha önce başka bir yerde de görmüştüm.
Oley! Oh! Gangnam Style!
Fevkalade. Müthiş.
Eee! Lady! Up! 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 Up!
Kontratak şansı güzel değerlendirildi. Başka güzel pozisyonlar da görmek dileğiyle. Neler olduğunu görme.
Hoşçakal.
Topu geri çalıyor.
Hamite. Hamit.
Genç taraftarların da tribünlere gelip takımını desteklemesi görülmeye değer.
Hamit. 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 Hamit çekti. Hamit pası başarısız.
Düz bir şekilde koşmak yerine rakibi markaja almak her zaman daha iyi.
Pereira. Pereira. Hala gidiyor Pereira. Uzun pası. Doğa karşıladı. Umut.
Basketbolda olduğu gibi futbolda da düdük çalana kadar maç bitmiş sayılmaz.
Johan. Johan. Geçemedi.
Fahri pasını verdi Umut'a. Umut İlkay'a geri döndü.
İki takımın da saha dizilişleri bize harika hücum ve savunma pozisyonları sergileyecek gibi.
Semih. Semih. İlkay. Doğa. Pas geçersiz. Fahri topu almaya çalışacak.
Tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar yüksek ki yayın yaparken zorlanıyoruz.
Fahri aldı. Geri kaptırdı. Hamit aldı. Şimdi Fahri.
Harika bir tablo.
Offside pozisyonu olacaktı ki son anda topu engelleyen defans şanslıydı.
Doğru stratejilerle oyuncu değişikliklerine gitmek galibiyete giden yolu açan faktörlerden biri.
Lima. Adriano Lima. <laughs> Offside arkası Lima.
O adama dikkat edin.
Lima.
Nereye pas vereceğini kestiremiyorum.
Rodrigo. Rodrigo. Rodrigo Doğa. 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 Hep Doğa. Hep Doğa. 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 Doğa.
Olamaz. Of.
Aykut.
Böyle bir kurtarışı aksiyon filmlerinde bile göremeyiz.
Erçetin. <laughs>
Olamaz. Kaleci kurtardı. Rakiple arasındaki mesafeyi hızla kapatması akıllıca bir hareketti.
Futbol.
Tribünlerde komik kostümlerle gelen taraftarlar var.
Umut.
Stat bugün çok canlı. Teknik adam ayakta ve bağırıyor.
Faul hocam ya. Oh shit.
Zekice hücumlar oyundaki tıkanıklığı açabilir.
Hadi ya. Kazanır. Kazanırsın. Hadi Fahri.
Tertemiz bir ne blok ama.
Hadi.
Olmaz. Olamaz. Topu kaybettik.
Ne oluyor? Oyun birden kastı lan.
Güzel bir pozisyon yakalamalarını engellemek durumundayız. Sahada birçok usta ayak var.
Koş Doğa. Koş.
Taraftarlar bundan çok memnun.
Koş.
Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Hop!
Of. İlk yarı bitti. bir sıfır öndeyiz.
Ve ilk yarı sonu.
bir sıfır. Haydi koçum. Böyle devam, böyle. İkinci yarıya başlayalım.
Teknik direktörümüzün taktiği işe yaradı. Umarız ikinci yarı da aynı şekilde geçer.
Kontra atak ara pası verdi Cavit'in ortası. Orada Mustafa Gönder'i verdi. Mustafa Trabzon şey taktiği geçti. Hayır.
Çalım taraftarlardan büyük alkış alıyor ama iyi bir pasın güzel pozisyonlarla sonuçlanma olasılığı çalımlar kadar yüksek.
Sola. Ortayı açacak herhalde. Hayır, ortayı açmadı. Pası da verdi.
Hadi bak. Ah, işte bu gol!
Oo, harika Umut.
Bu gol! Tüm şüphelerimizi silen gol!
Umut.
<laughs> Keşke ben de aralarında olsaydım.
Umut yine. Umut.
Buradan yanlarına gidebilseydim.
Nerede seviniyoruz? Gol.
Takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor. Herkes pozisyonunu aldı.
Doğa topu aldı. Doğa pasını da verdi.
Zekice hücumlar oyundaki tıkanıklığı açabilir.
Umut. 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 Umut.
Oldukça ya- Hop!
Umut kaleci Mores.
Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik. Oyuncular mevkilerine geri dönüyor.
Elmander. Elmander'e harika bir pas. Elmander.
Evet!
Umut. Direkten döndü.
Sonuçsuz kalan topa gol!
Umut.
İşte gol!
Hat-trick. Umut hat-trick ve gol.
İşte gol! Zeka bir gol!
İkimiz de spikerlik yapıyoruz.
Golden sonra futbolcuların sevinci kameralara böyle yansıyor.
Bu ikimiz. Umut. Aferin Umut. Umut. Herhalde alışıyorum.
Santra vuruşuyla maç tekrar başlıyor.
Beyler alışıyorum.
Top rakip takımda.
Umut.
Topa tüm gücüyle vuruyor.
Umut direkt vurdu.
Rakip takım kalecisi topu yakaladı.
Kaleci. <laughs> Gol olacak hali değil ya.
Daha hızlı davranmalıydık.
Bitti. Adriano Limani gelmeden Umut aldı.
Ben mi yanlış düşünüyorum? Oyunu hızlandırmanın zamanı gelmedi mi sizce de?
Umut topu kaptı.
Hadi bakalım.
Vurdu.
Rakip takım kalecisi topu yakaladı.
Kaleci yanlışlıkla D'ye bastı.
Daha hızlı davranmalıydık.
Hayır. Olamaz.
Hızlı paslar ve baskılı hücumlarla gol için yeni yollar açmak gerekiyor.
Umut. Umut. Umut.
İkili mücadele.
Umut. Umut son anda.
Ne blok ama.
Umut. Umut.
Orta.
Orta.
Kaleci topu kurtardı.
Hadi be.
Hemen savunma düzenine geçmeliyiz. Bir stat sadece maç izlemeyi değil, daha fazlasını vaat etmeli.
Haydi. Haydi. Haydi.
Bir stat sadece maç izlemeyi değil, daha fazlasını vaat etmeli.
Tam anladık. Okan. Okan. Okan Salvio'yu geçmeye çalışıyor. Okan geçti.
Futbolu futbol yapan şey goldür.
Okan.
Umarım bugün çok gol görürüz.
Okan. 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 Harika çalım. Okan.
Orta.
Orta.
Evet.
Umut dışarıda.
Harika bir şut ama hedefe ulaşmadı.
Dışarıda.
Etkili bir kale vuruşu tehlikeye yol açabilir.
Ben heyecan. Gol. Gol gol. La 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 la.
Her futbol severin oynaması gereken oyunu oynuyorsunuz şu an. Goley!
Devam ediyor.
Gösterişli hareketler yararımıza olabilir fakat temel noktalara her zaman bağlı kalmalıyız.
Hamit. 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 Hamit.
Tam zamanı.
Hamit. Hadi be.
Mükemmel bir savunma.
Hamit çekti.
Evet, gol!
Vurdu gol.
Gol! Böyle kritik bir pozisyonu en iyi şekilde değerlendiriyor.
Hamit.
Gol geldi.
Hamit kaçırdı.
Böyle yaratıcı gol sevinçlerini izlemek her zaman keyif veriyor.
Hadi gelin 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 hadi gelin.
Takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor. Herkes pozisyonunu aldı.
Umut. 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 Umut sıyrılıyor rakiplerinden.
Orta sahadakiler hem forveti hem de def tehlikeli bir pozisyon.
Hadi be. Umut. Umut.
Yandan bir orta.
Orta açtı.
Haydi. Sonuçsuz kalan bir atağımız daha.
Elman'la
Bir an önce savunmaya dönmeliyiz.
Artı dört gösterdi hakem.
Uzatmalara girdik.
Hadi son atak.
Oyuncuların dikkati dağılıyor. Konsantrasyonu yitirmemeliyiz. Rakibin taktiklerini doğru okuyarak maçı her zaman lehimize çevirebiliriz. Ha, gol mü?
Umut!
Gol!
Beşinci, dördüncü golü.
Gol! Bal gibi de gol! Gol!
Takımın dördüncü.
Buz gibi de gol! Çok coşkulu bir gol sevinci.
Takımın beşinci, kendisinin dördüncü golü.
Bravo çocuklar. Hak ettiniz.
Ve Star Wars sonra boş ver.
İşte bu. Aradığımız gol bu. Bu golden sonra maç devam ediyor.
Ve maç bitti. Kazandık. Oley! Oley! Oley!
Bugün takım taktiklerinin galibiyette ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük.
Oley! Oley!
Ben Sabri Ugan, bir başka maçta birlikte olmak dileğiyle.
Tut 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 tut. Neyse, bu videoyu da burada sonlandıralım. Ben video çekmeye ara vereceğim. Biraz sonra kendim bir iki maç yapıp yine video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.